Merhabalar. Ben Kübra Aydın. Az önce toplantıdaydım müdürüm.
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.
Bir sıkıntı mı var?
Evet müdürüm, bir öğrenci var.
Söyle.
Valim, sayın valim.
Söyle ya.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var.
Tamam.
Sosyal Bilimler Lisesi mezunu.
Tamam.
Tamam.
Babası 3 aydır yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin bursa ihtiyacı var.
Sen ne demek ya?
Yurda ihtiyacı var.
Ver ver ver. Telefonunu bir versene bize. Hayır, öğrencimizin
Yok, öğrencimizi
Tamam.
cep numarası var mı?
Tamam.
arayalım diye.
Tamam. Tabii ki.
Ben onu bir arayayım senin yanına.
Şöyle.
Allah senden razı olsun.
Çözüldü değil mi? Sıkıntı.
Sayın Valim. Allah razı olsun.
Ne demek?
Yunus Emre, Sayın Valim arz ediyorum.
Yunus Emre.
Yunus Emre.
Nasılsın?
Nereden koştunuz geldiniz hocam?
Sağ ol kardeşim.
Müdürüm sizi aşağıda gördüm.
Öncelikle geçmiş olsun. Baban nasıl?
Işıklarda duramadım.
Ben senin yurt işini ve diğer bütün işleri çözeceğim. Rahat ol, oldu mu? Tekrar babana selam söyle. Akşam bir çay içmeye geleceğiz sana, oldu mu kardeşim? Öğretmenim niye ağlıyorsun? Beni de ağlatıyorsun ya.
Ay Sayın Valim, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle yapalım. Sen öğretmenimizi valilik makamına getir. Bir de güzel bir başarı veririz.
Anlaşıldı hocam.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol.
Hadi Kübra hocam kendine iyi bak. Görüşürüz.
İyi ki varsın.
İyi ki varsınız.
Ha.